Evet. Şu fonksiyonun tersini bulmamız istenmiş. Bulalım. Algoritmamız şöyle çalışıyor. Y eşittir bir eksi küp kök x diyorum önce. Ondan sonra y yerine x, x yerine y yazıyorum. Son hamlede y'yi yalnız bırakmaya çalışacağım. Bunu sol tarafa atarsam küp kök y olur. X'i sağ tarafa atarsam bir eksi x olur. E, y'yi bulmak istiyordum ben. Her iki tarafın küpünü alırsam y eşittir bir eksi x'in küpü bulurum. Bu e, fonksiyonun tersinin kuralıdır. Cevabımız D'dir. Evet, ikinci sorumuz. Birebir ve örten olması koşuluyla verilen bir fonksiyon için f üzeri x kuralını fonksiyonun kuralını bulduktan sonra işlem hatası yapıp yapmadığının kontrolü hazırlanmış bir algoritma. Ne demek bu? Verilen bir fx fonksiyonu için f üzeri ters fonksiyonun kuralı bulunduktan sonra işlem hatası yapıl-, yapılmadığının kontrolü için. Evet, tamam. Şimdi başladık. F'nin tanım kümesinden rastgele bir sayı seçtik. Sonra F A değerini hesapla. Bulduğun değeri B'ye ata. F üzeri x'in B'ye yaz. Bulduğun değeri C'ye ata falan falan bir şey denmiş. Şimdi burayı dikkatli okuyalım. Ee, bakalım. Şimdi fx'in kuralı veriliyor. Örneğin üç x artı dört gibi bir şey. Başlangıçta ne yapıyoruz? F'nin tanım kümesinden bir sayı seçtiriyoruz. Örneğin a eşittir dört olarak seçmiş olalım. F A değerini hesaplıyoruz. Hesaplayalım. F dört eşittir üç kere dört on iki, dört daha on altı. Tamam. Bu bulduğun değeri B'ye ata. Yani B eşittir on altı dedi. Sonra f üzeri eksi bir x'in kuralını bulmak istiyoruz biz. Onu sağ tarafa yazayım. Ee, f üzeri eksi bir x'in kuralını normalde nasıl buluyoruz? X eksi dört bölü üç diye buluyoruz. Şimdi bunun doğruluğunu test etmek istiyoruz. F üzeri eksi bir kuralında x yerine b yaz. Ne demek o? X yerine on altı yaz. Tamam, yazalım. Ee, on altı yazarsak ne oldu? on altı eksi dört on iki bölü üç, e, dördü verdi şurası. Evet, burada da A dörttü zaten. Bulduğun değeri C'ye ata. Yani ne yapıyor burada? C eşittir dört olarak atıyor. Burada bir şey yazacak. Evetse, doğruysa e, başka bir sayı değeri deniyor. Başka bir sayı değeri deniyor. Sürekli sayı değerleri deniyor. Eğer hayırsa hata vardır diye çıktı veriyor. Yani bu algoritma aslında şunu yapar. Sürekli çalışır çalışır. Eğer hata var çıktısını vermiyorsa e, Bulunan kural doğru demektir. Aslında doğru çalışan bir algoritma ama ekranda bir çıktı. Eğer hata yapmamışsanız ekranda çıktı görmezsiniz. Algoritma sürekli farklı sayı değerleri vererek sonsuza kadar çalışmaya devam eder. Şimdi e, buraya o zaman A eşittir C yazmak zorundayız. Eğer A eşittir C ise e, doğru oluyor. Değilse hata oluyor. Evet, hata yapmışız demektir. Cevabımız B seçeneği olacak. Bir matematik öğretmeni derece sınıfı öğrencilerine bir f fonksiyon kuralını vermiş ve öğrencilerden f'nin tersinin kuralını bulmalarını istemiştir. Derece sınıfı öğrencileri, demek ki öğrencilerin başarı düzeyi yüksek, hata falan yapmıyorlar. Üç farklı öğrencinin bulduğu sonuçlar aşağıdaki tabloda verilmiştir. Her bir öğrenci bu soruyu doğru cevapladığına göre tablodaki n değeri kaçtır? Şimdi demek ki oldukça güç bir e, hani bulunması oldukça güç bir soru. Bayağı zor bir soru sorulmuş. Şimdi nasıl oluyor da bir fonksiyonun tersinin kuralını üç öğrenci birden buluyor? Kuralların üçü birden farklı ama üçü de doğru cevap veriyor. Bu bir tek şekilde mümkün olur. E, F'nin tanım kümesi tek elemanlı olmak zorundadır. Görüntü kümesi tek elemanlı olmak zorundadır. Yani grafiği bir tane noktadan oluşmalıdır. Şimdi o noktayı bir bulalım önce. üç x artı bir ile iki x eksi üçün eşit olduğu an bizim için önemli. Onları bir eşitleyeceğim ben. üç x artı bir eşittir iki x eksi üç. Buradan e, x eşittir eksi dört bulurum. X eşittir eksi dört için y'yi de bulalım. Şu noktayı bir belirleyelim. Eksi dört eksi üç daha eksi on bir. Demek ki bu e, demin örnek olarak işaretlediğim şu nokta eksi dört virgül eksi on bir noktasıymış. E, Kemal'in verdiği cevap da doğru olacaksa ne olmalı? X eksi dört iken y eksi on bir olmalı. Şimdi x yerine eksi dört yazdım. on altı artı n eşittir ne oldu? Eksi on bir oldu. E, buradan on altı diğer tarafa eksi on altı olarak geçer. N eşittir eksi yirmi yedi bulunur. Cevabımız A'dır. Evet, son sorumuz. Şimdi algoritmamız şöyle çalışıyor. Fx yerine y yazdık. Ondan sonra y yerine x yazdık. X yerine y yazdık. Burada amacım y'yi yalnız bırakmak. Önce ne yapacağım? İçler dışlar çarpımı yapacağım. X artı x çarpı kök y eşittir bir eksi kök y oldu. Sonra X'li olanlar bir tarafa, Y'li olanlar bir tarafa toplanmalı. Şimdi şuradaki eksi kök y'yi sol tarafa atarsam x çarpı kök y eksi kök y olur. Eşittir. bir duruyor burada. Şu x'i sağ tarafa atarsam bir eksi x olur. Burası ne oldu şimdi? Kök y parantezine alırsam, bir saniye, burada dikkat etmem lazım. Bir yerde artı eksi hatası yaptık galiba. X artı x kök y eşittir bir eksi kök y oldu. Tamam. Şuradaki eksi kök y sol tarafa artı olarak geçti. Şurası artı olacak. Dikkat, kök y parantezine aldım. X artı bir oldu. Eşittir bir eksi x oldu. E sonra ne yapacağım? Şunu diğer tarafa bölü olarak geçireceğim. E, bir artı x diye yazayım onu. Ne elde ettim ben? Kök y eşittir bir eksi x bölü bir artı x elde ettim. Y neye eşit olur o zaman? İki tarafın da karesini almalıyım. bir eksi x bölü bir artı x'in parantez karesi olur. Cevabımız D'dir.